Bizim millet rahatına bakıyor ki. Ben şahsen fırıncı olsam pişirme ücretini alırım. Çünkü evinde hiçbir yemek yapmıyor. Sabahları bir fırına uğrayayım, tezgahların üstü dolu biber patlıcan. Allah fırıncıya da yardım etsin. Netice o da ter döküyor, odun yakıyor, ekmeğe mi baksın, senin tavana mı baksın, patlıcanına mı baksın? Bir de kayboldu mu senden kavga ediyor, yandı mı senden kavga ediyor. E kardeşim sen bana beş kuruş para mı verdin? Yandı da benden kavga ediyorsun. Allah yardım etsin.
Karaköprü'de ekmek fırını yok. Ekmek fırını olmadı mı ne oluyor? Mesela şimdi Urfa'yı göz önüne alak. Mesela şeyden başlıyor. Hakim Dede'de iki tane, üç tane fırın var. Diğer mahallelere her birisi her köşede üç tane, dört tane fırın var. Mesela ben senelerce oturduğum alanların hepsinde üç tane, dört tane fırın vardı. E şimdi Karaköprü'de bir dairede mesela bir sitede altmış daire var. altmış dairede beşer kişiden otursa beş kere altı otuz eder, üç yüz ev eder. E eskiden bir mahallede üç yüz ev yoktu ki, gözünüze hayran ya. Siz kalkmışsınız Karaköprü'de dört kilometrede, üç kilometrede bir fırın kurmuşsunuz. E Urfalıların da e, kültüründe vardır. Sabahleyin efendim balcan, frenk, isot, tepsi atacak fırına. Yoksa karınları doymuyor mübareklerin. İlla bunları yiyecekler. Dediğiniz gibi bazı fırınlardan para alınıyor. Bazı fırınlarda para alınmıyor. Mesela adam geliyor iki balcan, iki isot atıyor, dört ekmek alıyor. Bunlardan para almıyorlar. Ama tepsi yapıyorlarsa bir ekmek alıyorsa üç milyon da ondan tepsi parası alıyor. Bunun sebebi ne? Fırın eksikliği.
Kiraları pahalı. Bizim burada ucuz. Aradaki üç kısım fark ediyor. Ki burada beş yüz lira, orada iki bin beş yüz lira. Şöyle ancak bunu kıyaslayabiliriz.
Fırıncıları da söylemek lazım. Onlar daha önce aldıkları unun fiyatı farklıydı. Şu anda farklı. Belli bir üç liraya veriyorlar örneğin ekmeği. Onların da sıkıntıları çoktur. Şimdi Karaköprü'deki bir fırın kirasıyla örnek veriyorum Yakubiye'deki bir fırın kirası bir değil. Yakubiye'de alınmıyor bu tepsi şeysi. O adam kiralıyor örneğin. Aylık yirmi bin liraya kiralıyor. Bu zaten biberin parasına, ekmekten de fazla bir şey kalmıyor. Tepsinin parasını almayınca kendisini kurtarmıyor. Bu da böyle bir şeye başvuruyor. Yani e, şartlar onu o şekilde getiriyor. Benim gibi tüketiciler de zor durumda kalıyor zaten.
Diyelim bir insan bir tepsi götürecek, üç dört lira pişireceksin. Yani zaten aldığın malzemeler kaç katı. Bir de onu da katsan yani insan artık aç kalacak bu gidişle. Bir tepsi pişirme de paralı olduysa Urfa'da artık bitti bizim genelliğimiz, Urfa'nın genetiği. Genel olarak yani tepsi bedava pişirilir. Gidersin ekmeğini alırsın ya da lahmacununu atarsın. Bedava. Şimdi burası İstanbul, Antalya gibi yer değil ki biz diyelim Para verelim tepsiye de. İnşallah bu kanun da gelmez.